İstanbul Kadıköy Suadiye'ye yolunuz düştüyse bu alt geçidi görmemiş olma ihtimaliniz çok az. Feride Alt Geçidi. Bir alt geçidin adı neden Feride olur ki? Anlatayım. Günümüzde Marmaray'ın faaliyet gösterdiği bu rayları geçmişte banliyö trenleri kullanıyor ve bölge halkına da ciddi sorunlar yaşatıyordu. Zira Bağdat Caddesi ile Suadiye'nin üst kısımlarını bölen bu raylar bölge halkı karşıdan karşıya geçerken ciddi bir sorundu. Çünkü Erenköy istasyonundan kalkan tren hafif rampa iniyor, bundan dolayı da hızlanıyor, daha sonra kavis çizerek Suadiye'ye hızlı bir giriş yapıyordu. Bu da yayalar için Bubi tuzağından hallice bir ölüm davetiyesiydi. Tren düdük çalsa bile yayanın bir anlık gafleti, duyacağı son sesi tren düdüğü, göreceği son şeyi de tren yapıyordu. Bundan dolayı da bölgeye bir alt geçit yapılması şarttı. Dönemin Suadiye muhtarı Hilmi Öztan buraya alt geçit yapmaya kafayı koymuştu ve sürekli Ankara'ya gidip geliyor, çalmadık kapı bırakmıyordu. Artık kaderin cilvesi mi dersiniz yoksa tesadüf mü dersiniz, o dönemin Bayındırlık Bakanlığı Müsteşarı Orhan Göncüoğlu da Suadiyeliydi ve muhtarın yolu Göncüoğlu'yla kesişti. Orhan Göncüoğlu muhtardan aldığı istihbaratla bölgeye alt geçidin şart, hatta acil olduğunu belirterek çalışmalara başladı. Tarihler 20 Haziran 1968 yılını gösterdiğinde ise bu sefer Ankara'da Hacettepe Hastanesi önünde bir kaza yaşandı. Kazanın bu sefer müsebbibi tren değildi. Sorumlu bu sefer bir kamyondu. Freni patlayan kamyon önce taksiye sonra da kaldırımda bekleyen yayalara çarparak durabildi. 2 ölü, 8 yaralı vardı. Ölenlerden birisi gencecik tıp öğrencisi Feride Göncüoğlu'ydu. Yani Suadiye alt geçidinin yapılması için öncülük eden, masum canlar yitip gitmesin diye çabalayan Orhan Göncüoğlu'nun tek evladı Feride. Aile kazadan sonra kahroldu. Orhan Göncüoğlu Suadiye'deki tren facialarına çare bulmuştu ama Ankara'da freni patlayan kamyonun kızının canını almasına çare bulamamıştı. Daha sonra alt geçidin inşaatı bitti. Bu sefer vefa sırası muhtar Hilmi Öztan'daydı. Orhan Göncüoğlu'ndan izin alıp gerekli çalışmaları da yaparak alt geçidin adını Feride olmasını sağladı. Yani her gün üstünüzden tren geçerken altından rahatça geçtiğiniz o rengarenk yolun böyle hazin bir öyküsü var. Tıpkı farkında olmadan üzerinden geçip gittiğiniz binlerce yolun hikayesi olduğu gibi.